Merhaba, ben Kumsal Kızıl. yirmi beş Eylül İlkokulu üç B sınıfına gidiyorum. Şimdi size Küçük Kara Balık adlı kitabı anlatacağım. Bir varmış bir yokmuş. Bir derede annesiyle yaşayan küçük bir kara balık varmış. Küçük kara balık birkaç gündür hiç konuşmuyormuş ve çok dalgınmış. Annesi yavrusunun hastalandığını ve yakında düzeleceğini düşünüyormuş. Oysa küçük kara balığın derdi başkaymış. Buralardan böyle boş boş gezip durmak istemiyormuş. Buralardan gitmek, başka yerler keşfetmek ve derenin sonunu bulmak istiyormuş. Annesi ise derenin sonunun olmadığını, derenin hiçbir zaman hiçbir yere varmadığını söylemiş. Küçük kara balık gitme konusundaki ısrarını sürdürmüş. Küçük kara balık ile annesinin tartışmalarını duyan komşuları ve diğer tüm balıklar onu dışlamaya başlamışlar. Hatta içlerinden bazıları ona zarar vermeye bile çalışmış. Küçük kara balık da her ne kadar annesi acı bana gitme diye yalvarsa da hayalini gerçekleştirebilmek için evinden ayrılmış ve başlamış yüzmeye. Yüze yüze bir şelaleye gelmiş. Şelaleden aşağı inerek su dolu bir gölete gelmiş. İlk defa bu kadar çok suyun bir arada olduğunu görüyormuş. Gölette yavru kurbağalarla karşılaşmış. Onlar da tıpkı yaşadığı yerdeki diğer tüm balıklar gibi dünyayı o göletten ibaret sanıyorlarmış. Ayrıca kendilerini de diğer türlerden üstün görüyorlarmış. Küçük kara balık onları cahillikleriyle baş başa bırakıp oradan ayrılmış. Yine yüzmüş yüzmüş. Dere suyu kat kat çoğalarak ve kıvrılarak gidiyormuş. Orada bir kertenkele kayanın üstünde keyif yapıyormuş. Bir yanda da yengeç avladığı kurbağayı yiyormuş. E, küçük kara balığı gören yengeç onun yanına çağırmış ama yengecin kötü niyetini anlayan küçük kara balık oradan ayrılmış. O sırada yengeç aldığı darbeyle kumların ve çakılların arasına gömülmüş. Küçük kara balık kertenkeleye, "Sen bilgili bir hayvana benziyorsun. Ben derenin sonunu bulmak istiyorum. Bana yolda nelerle karşılaşabileceğimi anlatır mısın?" demiş. Kertenkele de küçük kara balığa, balıkçıl ve balıkçıl ve testere balığı buralarda bulunmaz. Ama pelikana dikkat etmelisin. Onun kesesine girmemelisin demiş. Derken öğleden sonra suyun çoğ- çoğalarak arttığı bir yerde balıklarla karşılaşmış ve çok mutlu olmuş. Onlar Küçük kara balığa pelikanın yol üstünde oturduğunu söylemişler. Buna rağmen küçük kara balık sabah uyanıp yola koyulmuş. Aniden üzerine bir kapak inmiş ve her yer karanlık olmuş. Küçük kara balık pelikanın kesesinde olduğunu anlamış. Keseyi kertenkelenin verdiği hançerle keserek kaçmış. Pelikan can derdine düştüğü için onun peşine düşememiş. Yine gitmiş, gitmiş, gitmiş. Sağdan soldan birkaç ırmak da ona kavuşmuş ve böylece su birkaç kat artmış. Aniden testere balığıyla burun buruna gelmiş. Panikle kendini dışarı atmış ve testere balığının gitmesini beklemiş. Testere balığı gidince de tekrar suya girmiş. O sırada suyun dibinin olmadığını fark etmiş ve suya dalmak istemiş. Yolda bir balık sürüsüyle karşılaşmış. Onlara nerede olduklarını sorunca da "Denize hoş geldin" cevabını almış ve çok mutlu olmuş. Ve tek başına yüzmek istemiş. Aniden balıkçıl onu yakalayıp yukarı kaldırmış. Her ne kadar ilk önce balıkçının aklını karıştırıp kurtulsa da balıkçıl onu tekrar yakalayıp bu sefer hemen yutmuş. Şaşkınlığını atmaya çalışırken bir inleme duymuş küçük kara balık. Gözlerini açtığında minik bir balığın ağladığını görmüş. Minik balığa "Ben şimdi bir sağa bir sola hızlı hızlı hareket edeceğim. Balıkçıl da kahkaha atmak için ağzını açtığında kaçacaksın" demiş. Tam da küçük kara balığın planladığı gibi olmuş. Minik balık kaçmış, suya düşmüş. Suda uzun süre küçük kara balığı beklemiş. Ne kadar beklediyse de küçük kara balıktan haber çıkmamış. O günden beri küçük kara balığı kimse görmemiş. Hakkında da hiçbir şey de duymamış. Yaşlı balık masalını bitirdi ve on iki bin torununa seslenerek "Haydi bakalım, iyi geceler" dedi. Ama bütün balıklar merak içindeydi. Ama büyük anne, o minik balığa ne olduğunu anlatmadın. Büyük anne ise "Onu yarın geceye bırakalım. Şimdi uyku zamanı" dedi. on bir bin dokuz yüz doksan dokuz yavru iyi geceler diyerek gidip uyudular. Büyük anne de uyudu ama bir tane küçük balık ne yaptıysa da uyuyamadı. Sabaha kadar denizi düşündü durdu, denizi hayal etti. O küçük kırmızı balıktı.